Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah ve bugün canavar gibi sistem toplama videosunun ikinci bölümündeyiz. Bu sefer performans testini yapacağız. GTX 1080'e bakalım. Galiba ya bunlardan biriydi. 3 fanlı ekran kartıydı galiba. Şu üçünden bir zaten bir fark yok. 1080 biraz eski olabilir ama çok iyi teknolojiler barındırıyor. 1080. İsterseniz bütçeyi hafiften daha arttırıp RX 6600 XT ya da 3060 falan kullanırız. 4K yüksek ayarlarda yapılabilir. VR desteği var. DLSS yok. Günümüzde ciddi şekilde RX 580'den ciddi şekilde RX 580 ne alaka ya? RX 580 niye çıktı? Anlamadım ya. Neyse. Niye RX 580 diyor anlamıyorum. Niye bir şeye basamıyorum? Özellikleri. Ben şöyle hatırlıyorum. Isınmadığı zaman yani fan dönmüyordu. 8000 evet. Yine benim ekran kartından daha şey. O ya niye RX 580'de seni de aman GDDR 5X 2700X özellikleri. Mikrofon bir daha açılmıyor. Lütfen o. Zen ne Zen Plus 12 nanometre 8 çekirdek 16 7 3 öf, Turbo Boost'de 4.3 4 MB'lik L2 ön bellek L3 belleği 16 MB'lik of çok sevmiş lan. Bayağı güç tüketiyor. DDR4 3 işte yetmiyor falan. IM4 PCI Express 3.0 16 şey. Ekran kartı gerekli RGB kutusundan çıkar sonuç ama ben RGB kutusunu eklemedim. Aslında onu eklesek de fiyat çok fark etmiyordu ama. Valorant Run düşük orta yüksek ayarlarda kaç FPS?
Düşük ayarlarda 400 FPS. Diğer sisteme ucu ucuna bu arada. Yine dediğim gibi arkadaşlar, bununla Cyberpunk 2077, yani bu ekran o Cyberpunk 2077 için de bir sistem toplayacağım. Bununla arkadaşlar bu arada Cyberpunk 2077 oynayamazsınız. Yani iyi performans vermeyecektir. Hogwarts Legacy oynayamazsın. Assassin's Creed oynayamazsın. Call of Duty Warzone oynayamazsın. Yani oynarsın da iyi performans vermez. Sıkıntı orada işte. Mesela 144 başka oyunlarda ve Cyberpunk 2007, arkadaşlar salladım resmi. Cyberpunk. Evet, 50-60 FPS, yüksek Ray Tracing kapalı. Zaten Ray Tracing yok ki bunda. Akıllı. Yani yüksek ultra ayarlar 40 FPS, ortada 40-50, düşükte 40-60. Yani çok fark yok. Çok iyi performans da vermiyor. Assassin's Creed'de yine iyi performans veriyor. Sonra Tomb Raider, bunu hiç gördüm de hiç oynamadım. Apex Legends'da çok Apex Legends, bak Fortnite'da, Call of Duty'de de iyi bir performans. Fortnite bak, yine dediğim gibi Fortnite, CSGO, Valorant o tarz oyunlar oynayacaksan bu uygun fiyatlı sistem tam sizin için. Ekran kartını bulamadım mı arkadaşlar? Gidin. Başka ekran kartı yok mu? O 1500 lira bedavaya sistem topla. Evet. İlla ki bulursunuz. 1080 bulamadım mı? 1070 al, 1060 al 6 GB'lığını. 1080 Ti bulduysan. 1080 Ti zaten en güçlülerinden. 1080 Ti'nin gücünü kimseyle şey yapmayın. 1080 Ti valla en güçlülerden. GTX 1080 vs 1080 Ti. İkisi de Pascal, bu bir modeller arası. Şurada çekirdeği bunun daha fazla. Temel hızı bunun daha düşük. 11 GB DDR5X 352 bit. Bant genişliği daha fazla, 250. Amiral gemisi sınıf yaklaşık daha hızlı. Daha pahalı, daha uygun. GTX 1080 hangi karta eşit? Ve GTX 1080 Ti. Bu ikisi hangi kartlara eşit?
SDR 1600 2060. Yani bu gördüğünüz 1660. Bu ise 2070 Super 2080. 1080 Ti yakın performans. RX 5700 XT yine hayvan gibi güçlü bir kart ya. VGA 64 yaklaşık oyuna göre değişir. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. VGA neydi? Yine bu kadar iyi performans veriyor mu lan VGA 64? 64. VGA 64 ne kadar lan? Bu da eski bir karttı kesin. Bak evet, eski olduğu için bulunmuyor. Bu ne lan? Ya böyle alınmaz su halleri falan ama VGA 64 de ne ki ya, iyi değil çok da. VGA 64 kaç GB'lık ki bunlar? 8 GB falan filan var. 1080 VGA 64 ve bu ikisini karşılaştırıyor ama iyi demek ki 1080'e yakınmış. Evet, diyecek çok bir şey kalmadı. GTX 1000 iyi mi? Valorant gibi 300'e yani diğer sistemlerdeydi. Bana video neresi? Hangisiydi lan? Video nerede? Ben demiştim ona. Neyse. Videomuz bu kadar olsun. 1080 Ti 1080 abimiz de şöyle yan tarafta kalsın. What? Bu yandan sana. Evet arkadaşlar, haydi görüşürüz.